O beni düğünden üç gün önce öptü. Evet. Ben de izin verdim. Betül senden özür diliyorum. Buna hakkım yok ama açık yürekli olmak zorundayım. O öpüşmeden sonra iliklerime kadar sorguladım ben kendimi. Geçmişimi. Ben Sancakzadelere layık biri değildim. Rezil bir kadındım ben. Ne de olsa Sancakzadelere ihanet etmiştim. Etrafımdaki herkese ihanet etmiştim. Ama aslında ben ne yapmışım biliyor musunuz? Farkında olmadan kendimi yeniden yaratmışım. Çünkü sizin yarattığınız Hande'den çıkıp ilk defa kendim olmuşum bu adamı öperek. Hayatımda ilk kez o derinlerde kaybolan Hande'yi bulmuşum. Beni seven, ben de gerçek Hande'yi gören şu adamı Seyis'in oğlu diye hep hor gördüm ben. En başta ondan özür diliyorum. Ferit senden de. Özür dilerim. Canını acıttım. Sevdiğimi sandım. Sandırdılar çünkü. Ama ben seni hiç buradan sevmedim ki. Sevmemişim. O yüzden ihanet ettiğim insan sen değilsin Yaman. Siz bana gelin payesi verdiğinizden beri ben onu silmeye, yok saymaya başladım çünkü. Asıl ona kalbimi yok saydığım için de kendime ihanet etmişim ben. Bunları size söylemek istedim. Söz veriyorum artık kimseyi rahatsız etmeyeceğim.
Ben zaten bunların farkındaydım Hande. Beni buraya boşuna çağırmışsın. Bizim Sancakzadelere borcumuz var. Ama alacağımız şeyler daha çok. Bunu zamanla anlayacaksın. Benim kimseye özür dileyecek bir durumum da yok, kusurum da. Herkese iyi geceler.
Hadi kızım. Afiyet olsun.
Bundan sonra mutluluğumuza gölge etme Hande.
Nefis kör bir kuyudur yeğen. Düşünce çıkamaz. Etmişim bir hata. Bedelini ödeyeceğim. Şimdi sen bana de bakayım. Plan ne?
Adnan benden vazgeçemez Bahtiyar abi. Ne de olsa öz be öz oğluyum. Kapıdan kovsa bacadan girmesini bilirim. Onu var ya, bana olan nefretiyle yapayalnız bırakacağım. Bu hayatta yalnız kalmak yok olmaktır, ben göstereceğim ona.
Çok büyük konuştun Azade Hanım. Gün gelecek o konağa asıl sen adımını atamayacaksın. Gelininle, torununla kurduğun o mutlu hayallerin hepsini başına yıkacağım. Benim ödediğim bedellerin hepsini tek tek siz de ödeyeceksiniz. Ben o konağın sahibi olarak gireceğim. Yemin ederim.
Yaman dur.
Ne oldu?
Ben biraz hava almak istiyorum.
Bu saatte mi?
Evet, biraz yalnız kalmak istiyorum. Çünkü boğuldum artık.
Peki tamam. Alo Saadet. Konağın arka tarafına geliyorum, tamam. Orada bekle beni. Hadi.
Biz yemeğimizi yemeye devam edelim.
Ferit, biz gidelim mi?
Oğlum bugün evinizde kalsaydınız.
Gidelim anne gidelim. Biz gidelim. Sonra konuşuruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ayşe. Beni hemen affetmeni beklemiyorum. Ama sen de anne olacaksın. Beni anlamaya çalış, olur mu?
Ne güzel bir gün.
Evet ama sen daha güzelsin.
Kuşların sesini duyuyor musun?
Bebeğimiz de senin gibi böyle bıcır bıcır olur mu acaba?
Bilmem.
Gülünce gözlerin içi güler mi acaba?
Olabilir. Belki de sana benzer. Kavga edince, sinirlenince dudağını ısırır, gözlerini kaçırır.
Bak sen, ben sinirlenince böyle mi yapıyormuşum?
Evet.
Göster bakayım nasıl yapıyormuşum?
Öyle işte. <laughs> Öyle yapıyorsun.
Böyle güzel güzel bakar mı acaba annesi gibi?
Bakar belki.
Bakar bakar. Oh. Şöyle hayırlısıyla bir bebeğimizi kucağımıza alalım. Ondan sonra ne dert kalacak ne tasa. Gel şöyle oturalım. Sen bana böyle hep bak. Başka hiçbir şey istemiyorum ben. Kalbim böyle yerinden çıkacakmış gibi devamlı atsın, heyecanlanayım.
Uyandırdın mı? Ben de erkenden uyandım. Yapacak çok iş var. Güzel bir hava var. Hafif bulutlu, serin ama keyifli. Sen şu hamilelik meselesini dert etme. Her şey yavaş yavaş olacak. Önce güvenini kazanmamız lazım tabii. Sen de bekleyeceksin. Bekleyeceğiz.
Vay be Azade Hanım. Demek Ayşe'nin hapse girmesine göz yumdun ha? Bakalım bunu oğluna nasıl anlatacaksın? Öyle kuru bir özürle kurtulabilecek misin bakalım. Hadi bakalım.
Kerim, Ayşe'yi aklayacak U S B'yi sen mi aldın?
Hayır hanımım, ben almadım.
Seni çok seviyorum Ayşe.
Ben de seni çok seviyorum.
Dur bakalım. Telefon öttü.
Hı.
Kim ya bu sabah sabah? Tanımadığımız numara. Bu ne ya? Bize video göndermiş.
Ne bu şimdi?
Bakalım. Pardon. Bu ne ya? Ya bu Baha'nın vurulma anı. Hay Allah. Kim bu ya? Nereden çıktı bu video şimdi? Ah be Ayşe, şu video daha erken gelseydi elimize ne mahkeme ne cezaevi hiçbir şeyle uğraşmayacaktık.
Kim yollamış? Niye yollamış ki? Bu saatten sonra ne anlamı var göndermesin ki?
Ne bileyim, biri bizimle dalga geçiyor galiba. Allah aşkına bakar mısın ya? Alenen delil. Her şey ortada. Mesaj gönderdi. Bu görüntüler en başından annenizdeydi. Azade Sancakzade hakikati en başından saklamayı tercih etti. Dostunuzu da düşmanınızı da iyi seçin bundan sonra. Kimsin lan sen?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden...
Telefon kapalı.
Kalp Yarası A T V'de.